Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle dijital sirke bakacağız. Bazı adamlar diyebilir niye dijital sirke bakıyorsun? Çünkü arkadaşlar dijital sirkte sırlar var yani. Onun için dijital sirke bakıyorum. Bakalım arkadaşlar dijital sirkte ne gizemleri var, ne sırları var. Gizemleri çözdük, şimdi sırları çözeceğiz. Bakalım nasıl sırlar var. Burada biliyorsunuz oyun parkı falanıydı. Oyun parkıydı. Oyun su parkıydı.
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Bu yani sanal gerçekçi yeri gelmiş yani sanal biliyorsunuz. O bölümde de demiştim dijital sirkin yeni gelmiş gününde demiştim. Sanal gerçekçi yeri gelmiştiler.
Çekiştirmeye devam et.
Buna çıkartmaya çalışıyor gözünden ama çıkartabilmiyor. Çünkü taktı artık.
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım
Gördünüz mü? Sanal gerçekçi gözlüğü takmış, onu çıkartmaya çalışıyor.
ve
Birinci sırrımız bulundu. Hem de arkadaşlar sır bulunca buraya yazacağız. Birinci sırrımız bulundu. Birinci sır. Şimdi o biri sırrımıza geçelim. Bakalım ne olacak.
Şimdi ben buradayım. Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş. Merak etme çaylak. Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? Koyayım.
Sonra ikinci bölümümüzde yani böyle bir şey oluyor. Çaylak falan oluyor. İkinci gizemimizde bulundu. Yani öyle olunca yani böyle kötü sözler demeye bulunuyor. Kötü sözler diyor.
Ne?
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz.
Evet.
Çünkü burası eğlenmek için.
İkinci.
Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç tabii.
Aman tanrım.
Peki ben nasıl geri döneceğim?
Aa, duyunca sakın
Aa, böyle yapıyorlar. Yani onu kötü yapmak istemez ki. Yani o çıkamayacak artık buradan. Bunu öğreniyoruz. Buradan çıkmak mümkün değil arkadaşlar. Bunu burada öğreniyoruz. Üçüncü gizemimizi ve sırrımızı çözdük.
panikleme ama biz de tam olarak
Dönemezsin.
Ne?
Evet.
Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı. Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'e bize kıyasla tam bir antika. Bir belirli böcek koleksiyonu
Yani bu adam deli yani. Deli olduğu için buraya geldi. Bu da dördüncü sırrımız. Dördüncü. Şimdi gidelim.
mu dedi? Adam delirmiş. <laughs> He.
Gözünde bir şey oluyor. Sır 5 yaptık. Bu da sır 5. O adam deli olabilir yani. Doğru diyebiliyor. Doğru diyebilir.
Aa, tamam evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi?
Sen öyle san.
Kuvvetim
Yani altıncımız da budur. Yani arkadaşlar buradan kaçmak olmaz. Bu adam biliyor ki buradan yatmış galiba. Uykusunda bunu görüyor. Bu olabilir. Ben öyle düşünüyorum.
Maskemi kırmıştım.
Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceram var mı?
Bu kötü adam yani bu da.
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim.
Evet.
Hadi gidelim. İşte tam karşımızda çadır.
Diyorsunuz o biri ne?
Burada odalarımız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz.
O biri ne?
Örnek vermek gerek.
Biliyorsunuz arkadaşlar. Burada
Sanırım sadece...
Çok haklısın Jax.
unutuyordu adını.
Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever misin? Aktivite, kişi, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, kremalı kremalı pasta. Seni parazit!
Aa, aslında pek sevmem.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin.
Burada bir dost girdiğini görüyoruz. Buradan korkuyorlar.
Göz kulak olduğun için sağ
Yani yedincimizde bu. Yedincimizi bulduk kayda. Yedinci orada yadından çıkıyordu. Her şey diyordu. Her şey buradan çıkarabilirsiniz. Dokuzuncu bakalım ne?
ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Oh! Kaufmo soyutlanmış. Ama sorun yok.
Bu ne? Böyle.
Sana
Bu da cringe oluyordu burada. Bakın. O da dokuzuncu. Bunu görmüşsünüzdür. Bu sırrı bulmuştunuzdur. Yani adamlar bize demedi nasıl sırlar var. Biz de böyle çözüyoruz.
Buradayım. Ne?
Sonra burada böyle yaratıklar görüyorduk. Yaratıklar o yani
Seni öylece orada bırakmak istememiştim. Sadece elime baksana.
bir dakika. Burada Grinch oluyor biliyorsunuz. Bulaşıyor demek ki bu. Bu sırrı bulduk. Ne giriyoruz şimdi? Ne demek? Şimdi o canavarlarla dost. Yani canavarlar onlarla düşman değil. Bu da 11. sırrımız.
Ben ne yapsam bilemedim.
Sonra en sonunda canavar
Sorun değil.
Ama şimdi
oluyordu. Onu biliyorsunuz. Bu Pomni en sonunda canavar oluyordu. Canavar oluyordu onlar gibi. Şimdi bakalım.
acilen şeyini bulman gerekiyor. O beni düzeltmeli tek kişi ve Kaufmo.
Buradan da onun canavarlığını çıkartabiliyordular hayalla. 13. Ve arkadaşlar bunu burada görüyoruz ki bu artık canavar. Bunlardan oldu artık. Onlar da onun gibi canavar olmuştu. Sonra yeniden oldu. Kendisine dönmüş. Onlar da 1900 kaçıncı yılda. Onu da öğrenelim. Kaçıncı yılda oldu. 2 ay önce olduğu için adamın yani 20 yaşı olabilir. Öyle görünüyor. 20 yaşı tam uygun ama 23 diyorum ben. Çünkü 23 dediğim için diyoruz. 2023'ten çıkıyoruz 23'ü yapıyor 2000.
Demeli arkadaşlar o 2000. yılda doğmuş. Tam tamına 23 yıldır yaşıyor. Bu da diyor demek ki 2000 yıldır, yani 23 yıldır bu yani sahne böyle. Hem de onu görsek arkadaşlar. Orada en kocası tavşan olabilir. Ya canavarlar. Canavarları demiyorum. Canavarlar çok yıl yaşayabilir arkadaşlar. Onları demiyorum. Ama tavşan çok güzel görünüyor. Tavşanlar yani. Bakalım arkadaşlar Google'ye. Tavşanlar kaç yıl yaşıyor? Bir dakika. Tavşan. Tavşanlar kaç yıl yaşar? Kaç yıl yaşar? Buraya yazalım. Kaç yıl yaşar? Tavşanlar bakalım kaç yıl yaşıyor? Tam görünüşü böyle tavşan değildi. Böyle tavşanıydı. Böyle tavşanlar nasıl, kaç yıl yaşar? Buna bakalım. Ne tavşanlar bakalım. Bakalım. İngiliz dilinde başka değildi arkadaşlar. Mozambik Afrikalarda növleri 2.23 boylamış. Tam tamına 1545 yıl yaşayabiliyorlarmış. O artık 1545 yıl önce, bir dakika hesaplayalım. 2023 çıkılsın 1545 kaç yapıyor? Bir dakika. Yapamadım ya. 2023 23 çıkılsın 545 kaç yapar? 478.
Üste gel. Bir dakika. Evet arkadaşlar, buldum. Cevap 1545'miş. Cevap da tavşanın 1545 yaşı var. Yani demek ki o sonuncu ömrüne kaldı. Sonuncu ömrü var. Tavşanlar 1545. Yaşına kadar yaşıyorsa demeli ki bu tavşanın son hali böyle olacak. 2024'te ölecek. Demek ki 2024'te ölecek, yani bir ay sonra bu tavşanın sonu gelecek. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.